Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf.
Ben Cahit. Arkadaşlar şimdi size oyunu anlatacağım. Oyunumuz arkada gördüğünüz balonları elimizdeki mızraklarla patlatmaya çalışacağız. Patlattığımız her bir balonda ceza aşağı düşecek ve düşürdüğümüz cezayı karşımızdaki rakibimize çektireceğiz arkadaşlar. Oyunumuz bu kadar basit. Şimdi oyuna geçeceğiz sizlerle.
İlk başlayanı seçmek için bir taş kağıt makas yapalım. İlk bir
Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. <laughs> Arkadaşlar taş, kağıt, makas konusunda biraz uzmanım. Her türlü kazanıyorum. Beni ya zaten yenmek şansı.
Ya bagara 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 bagara.
Her türlü cezayı da çektireceğim. Bugün hazır olun her şey. Küçük müçük acımayacağım. <laughs> Mızrağımızın ucunda iğneler var şöyle dönemeçli. Şimdi bunlardan ilk cezayı düşüreceğim. Ve Yusuf her türlü cezaya hazır ol.
Olsun, askerliğini Çanakkale'de yapmış, tatile gitmiş.
Arkadaşlar ilk atışımı yapıyorum izninizle, müsaadenizle. Gel kameraya. Arkadaşlar şimdi ilk cezamız of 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 of.
Kötü küstüm.
Hazır mıyız? Arkadaşlar kafada iki adet su balonu patlatma. Ama bunu sona mı saklasak? Şimdi hasta olursun. Ama ne yazık ki hiç acımayacak.
En son bence de.
Seni hiç ilgilendirmez. Şimdi hazır olun. İki tane su balonu patlatacağım kafasında.
Hiç acımıyor. Hiç acımıyor.
Acıma.
Şimdi bu cezayı çekeceğim. Ama birazdan olacaklardan ben sonra hiç acımayacağım. O bunu videonun sonuna bırakmaz, ben acımayacağım ona.
<laughs> Kimin acımayacağını şimdi cezayı çektirdiğimde çok iyi göreceksiniz. Geçen de kafasında ilk başta yumurta kırmıştım. Şimdi
Benim kafama oynanan bir oyun var burada. <laughs>
olmayan şeyden acı çekmezdim. <laughs> Gel gel gel.
Yavaş vur bari.
İlk turuncu mu bu? Hayır turuncu.
Daha renk körü ya. Oğlum su buz, buz gibi.
Acımayacaksın acı.
Zaten kaç aydır yıkanmıyordu adam akıllı, yıkamış olduk bu sayede.
Babam attığını on ikiden vururdu benim. on bir buçuk değil ha bak. Yanlış olmasın.
O kadar at. Arkadaşlar kafasına çok darbe yaptım herhalde, kafası çalışmıyor artık.
Başım dönüyordu.
Bir hak daha versem mi ya? Bence bir, bir hak daha vermek istiyorum.
Evet evet. Bir hak daha, bir hak daha.
A- ne kadar acımayacağım desem de acımak zorundayım.
Bir hak daha, bir hak daha.
Hadi hadi.
Ben bu sefer burayı çalışıyorum. Büyük hissediyorum.
Keşke hiç bu hakkı vermeseydim. Hayır, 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 hayır. <laughs> Nazlı canım.
Oha açılmıyor.
Bence
E, ıslak elimle <laughs> dokundum açılmıyor.
bir sonraki ceza
İyi de ödül. Bir, bir sonraki cezayı rakibe devret çıktı.
atışında, bir tur sonraki atışında patlatacağı balonda düşen cezayı kendisi çekecek. Ve ben üçer ceza çekmeyeceğim.
Ama ödül alırsam da benim olacak. <laughs> Çarpıldı. Çarpıldı. Ama bu, bu çocuk bu çok <laughs> konuşamadım. Bu çocuk
Enye tuenwe vue ugbem ugbem osas.
bu çocuk uçan şansla çok yaşar. <laughs>
Arkadaşlar şimdi sanırım herhalde onu üç tane üstte ceza çektireceğim. İki kere ben vuracağım. Bir kere kendisi vuracak.
Hayır bu oyunlarda becersem bile sana ödül oluyor. Ben anlamadım ki.
Şimdi arkadaşlar atışa geçiyorum. Şu mavi gözüme çok güzel gözüktü. Ama o yüzden ben kırmızıyı vurdum.
<laughs> Yes be. Yes. Şimdi ama atarsam da
<laughs> İnşallah vurur. <laughs> Vurana kadar abi.
ama ödülü alırsam
Ödülü alırsan ödül de
mavide büyük hissediyorum.
<laughs> İnşallah vurur.
Oha.
Şimdi güzel bir atış ile birini patlatmak istiyorum. Rüzgar biraz dursun da. Şurası güzel gözüküyor.
Ya. Bak.
Cezam nerede? Arkadaşlar şimdi bir ceza daha çektireceğim. Allah'ım. Yusuf ödül, ödül gibi.
Yemin et.
Ödül gibi.
<laughs> Şansım döndü.
Lan şans diye diye şansı kendine çevirdin ha. Bu hep böyle yapıyor ya. Bunda bir şeyler var. Bu sinsi şeytan, küçük şeytan bu.
Ağlama, ağlama, ağlama geç hadi. <laughs> İzle. Kendime bir de ödülü bulursam var ya.
İnşallah vurursun da ben sana ceza çek.
Gaza gelirim.
Ve gaza gel. <laughs> Reklam içeri.
Yes be.
Yes be.
Aa benim de. İnşallah ödül var.
Arkadaşlar bir sonraki cezayı devlet vardı. Şimdi bakalım kendisine kendisine hangi cezayı çektirecek.
Ben açacağım, ben açacağım.
Heyecanla bekliyorum. Hadi. Oryantal arkadaşlar. Oryantal oynatacağız bir dakika boyunca. Ya dur dur. Oh.
Evet.
Her şey hazır. Ver Lokman oğlum müziği. <laughs> Başla.
Yeter.
Bir dakika boyunca.
Bir dakika boyunca böyle.
Dön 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 dön. Kıvır.
Bu cezalar başım gözüm üstüne. Allah'ım yaptım. Tamam bir daha.
Arkadaşlar şu ana kadar gün çok güzel gidiyor. Daha hiç ceza, ceza çekmedim. Ve şimdi bir tane daha ceza çektirme şansım var. Bu güzel cezayı Yusuf'a çektirmek için güzel bir atış yapmak istiyorum.
Daha ceza çekeceğime inanmıyorum. Yeter ya.
Dedi ve
Hadi oğlum hadi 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 tamam. Puf puf. Yes be.
Aa,
Büyüledim, gördün mü? <laughs> Gördün mü büyüledim.
sanırım ceza çekeceğim. Ya şimdi kötü bir ceza çektirme. Allah!
Yes be. Kapalı var. Yeah. Yes be. Yes.
Gün ne kadar güzel gidiyordu. Ben bunu neden <laughs> yaptım? Keşke, keşke zirvede bıraksaydım. Yusuf.
Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Bak hep böyle krem şantiymiş, unmuş.
Ben hayır hayır hayır. Bana ne?
Ve onu kafana... <laughs> Gel önce kafana ulaşamıyorum. Eğil ya da duran çıkıyor.
<laughs>
Geç, hayır.
Ama ben düz, tamam hadi biraz.
Tamam dur. Gözünü kapat, gözüne gelmesin.
Ben onu seviyorum. Bir şey olmaz.
Tamam gözünü kapat.
Ama böyle de bari üstüme çok gelmez. Ben hazırlık da yaptım.
Tamam nasıl istiyorsan gel, yaklaş, kaçma. Hepsi gelsin.
Aa, orada bir bardaktan fazla var.
Gel buraya. Bir var, bir yarısı. Tam değil.
Hadi hadi. Su, su, su dök, süt dök. Fırına at beni. <laughs> Kek, kek oluyor.
Tamam.
<laughs> ya, ya hadi.
Tamam gel, yavaş yavaşça dökeceğim.
Sakın yanlış ya. <laughs> Yanlış. Oha.
Herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime.
Allah, ben de nasibimi aldım bundan. <laughs>
Oha.
Şöyle biraz daha.
Of ya. Of. En, en çekmek istemediğim cezayı çekiyorum.
Bununla bir tane tokat atmak istiyordum.
Al at at, içinde kalmasın. Ne yapacağım?
Kalmadı. Ünlü, unlu oldun.
Neyse. Ceza çektirme sırası bende. Bu kadar.
Yes be.
Şimdi inşallah ne cezalar var da.
Bilmiyorum.
Neyse.
Üzülmüş.
Bir tane herhangi bir tane ceza çektirmek. Güne şanslı başlamışım güzel de. Şu cezadan sonra ben artık zaten hayattaki şansım derim. Ve
Ay.
yes be! Yes be!
Sinirlenmiş, bayağı sinirlenmiş.
Bayağı doldum. Şimdi bu da ödül müdül çıkıyormuş var ya, ben kafayı yerim.
Allah! Yes be! Yes be! <laughs> O günlük kârımız da çıktı. <laughs> Yes be! Allah çok mutluyum ya, ben gidiyorum. <laughs>
Çark döndü, çok fena döndü.
Ben gidiyorum.
Sinsi şeytan dua etti, kabul oldu. Bunu yimek istiyorum neyse.
Yapıştır yüz liramı canım. <laughs> Yapıştır keke.
Zaten sen dansözlüğe alışkınsın.
<laughs> Yapıştır. Yapıştır bakayım. Aa.
Biraz sert vurdum ama bugün beni mahvetti.
Hiç önemli değil. <laughs> Bereket versin. Ne diyordu böyle enayiler falan diyordu öbürü.
Şimdi üstüne <laughs> şimdi üstüne şimdi üstüne bana bir ceza çektirirse ben burada bayılıp düşerim artık.
Hadi. Bak işine.
Hadi geç atışını hadi.
Attım.
Sonra ne oldun?
Şöyle şu kalabalığa atacağım. Çünkü aa,
Devran döndü hissediyorum. Ama riske de atacağım. Tek olanı vuracağım. Oraya atmayacağım da tek olanı atacağım.
hayır orada değil. Ben bir bacım bakamıyorum. Bakamıyorum.
Allah'ım!
Ben küçük hissediyorum. Sabahtandır ona vurmaya çalışıyorum.
Bir sürpriz yapalım. Yusuf görmeden açalım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hadi ya ama.
Bir saniye. Arkadaşlar ne yazıyor? El ve ayak bağlı şekilde kaç? otuz saniye git. Getirin bana ipi. <laughs>
<laughs> Bir de ayağımı bağlayarak nasıl gideceğim? <laughs> Sürüneyim mi? Komando muyum ben?
Arkadaşlar bu ceza beni çok mutlu etti. Onu süründüreceğimi söylemiştim. Onu yerlerde böyle süründüreceğim var ya. Uf, delleniyor o.
Çok yok lan.
Ki çok mu? Ha, şeydir. Şimdi tabii bu yürürken öyle sadece yürütmeyeceğiz. Dokunmak, vurmak, yere düşürmek.
Hayır hayır öyle bir şey yazmıyordu. Yok. Temas etme. Gitmeye çalışacağım kendimce.
E, elini ayağını bağladıktan sonra hiç <laughs>
Hayır. Öyle bir şey yaparsa kışkırtmaya döner. Yok olmaz böyle bir şey yok.
seni hiç alak.
Öyle yapmıyorum. Bırak tamam yeter. Yok yapmayacağım. Dokunursan bırakırım yarı yolda.
Hayır.
Yatarım oraya kalkmam. Onlarımız var. Aa! Ah! Aklınca eğleniyor.
Arkadaşlar o unu bana dökmeyecekti. Çok büyük hata yaptı.
Aklınca eğleniyor şu anda. İlla bana bir şey yapacağım. Geç oraya bekle orada.
Arkadaşlar şimdi nereden nereye kadar yürüdüğünü göstereceğim size.
Nereye kadar gidiyor?
Buradan başlayacak ve orta saha çizgisine kadar benim müdahalelerimle devam edecek. Ne kadar yürüyebilirse artık. Yere düşmesi falan başlayabilir. Çekebilirsin onu. Başla.
Geç orada bekle.
Çekirge zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıtı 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 çekirge.
<laughs> Dön dön dön.
Kaçtı? Aa! Aa başım, başım, başım.
<laughs>
Ayakta duramıyorum zaten.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı, ayrıyeten beğenmeyi unutmayın lütfen.
Aa,
<laughs>
kendince bana kışkırtma yaptı. Ufak bir kışkırtma. Ayağım gitti. Kanadı gerçekten. Ama ama acımayacağım. Bundan sonra ben de acımayacağım. Her şeye kendi bir şey ekleyeceğim.
Hadi canım hadi.
Gerçekten. Şu an çok sinirlendim. Yeter, bıktık ya.
Bir şey kaldı mı? Pasmas var mı? Daha fazla ceza çekmek istemiyorum.
Bilmiyorum. İsot ye. İsot ye. Aç, aç ağzını da boşaltacağım. <laughs> Aç ağzını boşaltacağım.
Ulan bu ne? Beni pastaya çevirdin şimdi, acı, acılı yemeğe çeviriyorsun.
<laughs> Bana ne, umurumda değil. Gel.
<laughs>
Bu isotu şimdi onun ağzına boşaltacağım. Köy isotu. Gel.
Baya baya acı, daha önce yemekler.
<laughs> Bayağı acı. Hani bayağı de, bayağı bayağı acı. Eğil biraz ağzına boşaltacağım. <laughs>
Neyse şunu otur, oturayım da şunun aynı boya geleyim.
Arkadaşlar çok az koyardım ama acıyla arası iyi. O yüzden bokunu çıkara çıkara. <laughs>
Acıyla aramız acıyla aramız iyi diye çekmediğimiz acı kalmadı.
Esprimatik Cahit. Herkes bir esprimatik Cahit yazabilir mi aşağı?
Hadi hadi. Lan çok dökme.
Yok, çok değil.
Bak bayılırım.
Çok değil, çok değil. <laughs> Aç biraz daha.
Aha.
Allah'ım çok acıyor. Her seferinde.
Bunu yemek zorunda mıyım?
İyi mi? İyi mi havalar?
Tutabilir miyim?
Biraz da ye bari daha. Hayır, on saniye bekle. Ağzında bekle biraz. <laughs> Gel gel yanına gidelim. İyi miydi havalar? <laughs>
Ağzım çiğ köfteye döndü. Evet çok acı, çok iğrenç tadı var. Bugüne kadar acıyla aram iyiydi. Bu saatten sonra acım acı. Lan bu ne kadar acı? Gözlerim yaşardı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Cezalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Çektirdiğim cezalar hakkında.
En kötüsü ama en kötüsü bağladığındı. Su balonu gibi görünüyor ama ayağım kanadı. Orada küçük bir kışkırtma yaptın. Bunun cezası olacak.
Ee, bedel ödemen lazım bazı şeyler için.
<laughs>
Bedel ödemeden <laughs> ulaşılmıyor her yer.
Ama sen de sana onu onu yaptım ya.
Aha.
Bu video bitti.
En ağır, en ağır cezaları bugün ben çekmişim.
<laughs>
Bir önceki videoda kendisi çekmişti. Ve bugünlük burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Yorumlarda
Kendinize iyi bakın.